Güya fitneyi ortadan kaldırmak üzere ya da fitneye mahal vermemek üzere çok tedbir alınıyor. Fakat o kadar tedbir alınıyor ki fitne sürekli ortada. Yani sürekli sen bana namahremsin, ben sana namahremim, ne olur ne olmaz, ateşle barut diye yan yana geziyoruz. Yani böyle şey olur mu ya? Yani ben çok şaşırmıştım. Ben de normal lise mezunuyum, ilahiyata gittim. İlahiyata gittiğimde Allah Allah, kızlarla erkekler hiç konuşmuyor. Kızların konuşması istenmiyor derste, bilmem ne. Konuştuğunuz zaman işte kendini göstermek isteyen filan bir insan oluyorsunuz. Çok şaşırmıştım yani oradaki kodlara. Ama böyle bir şey yani, böyle bir algı dünyası.
Yani haremlik selam, selamlık diye bir şey var mı?
Sadece Hazreti Peygamber'in eşlerine bana göre hiyerarşik amaçlı, yani bir orada bir şey var.
Efendimizin Aleyhisselam.
Hiyerarşi ve onun artık o toplumda o eşlerin e, Hazreti Peygamber'in vefatından sonra kimseyle evlenmeyeceklerini de şey yaparak ben onlara ilişkin Kur'an-ı Kerim'de bir şey olduğunu düşünüyorum. Ama onun dışındaki kadınlara ilişkin hiçbir şey yok. Fakat mantık şöyle işlemiyor bizde daha sonraki dönemlerde. Şöyle işlemesi lazım. Ya Allah Teala bu kadarcık bir sınır koydu. Demek ki biz bu kadarcık bir sınıra ihtiyacımız var. Ama şöyle işliyor mantık. Ya onlar peygamber eşleriyken onlara bile böyle bir şey konulmuşsa sıradan kadınlara haydi haydi yapılması lazım diye. E peki Allah Teala bilmiyor muydu yani? Niye öyle indirdi o ayeti? O soruyu sormuyorsunuz, cevaplanmıyor da zaten. Ya şöyle bir şey var yani e, erkekler arada konuşuyorduk. Şimdi bu kısıtlamalarla erkekler dünyasında hiçbir şey kısıtlanmış olmuyor aslında. Çünkü o gün köleli toplum vardı. Sadece hür kadınlar kısıtlandı. Hür kadınlar e, topluma karışmaktan bir şekilde uzaklaştırıldı, evlerinde oturdular. Ama erkekler kadınsız bir toplumda mı yaşıyorlardı? Hayır. E, cariyeli bir toplumda, köleli bir toplumda, sokaklarda işte iş yapan cariyeler, e, ne bileyim yani hem çalışan cariyeler hem şarkı söyleyen cariyeler. O Emevi dönemine falan baktığınızda, Abbasi döneminde o kadar çok şarkıcı, edebiyatçı cariye var ki ve erkeklerin onlarla ilişkisi son derece meşru görülüyor. Dolayısıyla yani bu hükümlerle erkeklerin hayatında kısıtlanan hiçbir şey yok.